Gafil insan gafil gafil gezerken elbet acel gelip ölecek bir gün.
Doğru.
Haram halal kazandığı malları mirasçılar gelip bölecek bir gün.
Tan eyleme bize sofe, bize çile Hak'tan gelir. Ne yaparsa Mevlam yapar, iyisini kendi bilir. Ne yaparsa Mevlam yapar, iyisini kendi bilir. Kuldan kula bela gelmez, Mevlam takdir etmeyince. Kimi kula verir çileni, ahirinde ihsan eder. Kimi kula verir çileni, ahirinde ihsan eder. Yusuf'u kuyuya attı, Yunus'u balıklar yuttu. Heberenler böyle gitti, bize çile Hak'tan gelir. Heberenler böyle gitti, bize çile Hak'tan gelir. Kimine çile verdi gani, yücedir o kulun şanı. Dar eder o acı kanını, ahirinde ihsan eder. Dar eder o acı kanını, ahirinde ihsan eder. Kanunu böyle hüsnü hüdanın, çok çile verir dostuna. Sabredersen çilesine, ahirinde ihsan eder. Sabredersen çilesine, ahirinde ihsan eder. Ruhu için Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.